Bu akşam değerli hocamız e, Sayın e, Sabri KARADAŞ hocamızla inşallah e, bir Hazreti Allah ve Peygamberi, rehberi olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönülden bağlanma ile ilgili e, hasbihal edeceğiz. E, Rabbim inşallah yapacağımız bu canlı yayını, bu sohbeti, bu hasbihali hem kendimiz hem de bizi dinleyen tüm kardeşlerimiz için e, bir e, örnek teşkil etmesini nasip etsin inşallah. Değerli hocam buyurun. E, başlayalım inşallah.
Ee, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah hocam. Ee, sohbetimizin konusu inşallah Allah ve Resulüne gönülden bağlanmak olacak. Ee, Rabbim e, Allah ve Resulüne muhabbetiyle dolu, kalbi dolu olan, hayatına geçiren kullarından bizi eylesin.
Evet hocam.
Allah-u Teala bu sohbetin inşallah e, bir nevi de olsa Allah-u Teala bir adım da olsa Allah-u Teala yaklaşmasına vesile olup Allah-u Teala'nın dışındaki şeylere bizi alıkoymaya vesile olsun temennisiyle diyorum.
Amin inşallah.
Ee, ve Kur'an-ı Kerim'in e, Ali İmran suresinin otuz birinci ayetiyle e, giriş yapmak istiyorum. İşte Allah-u Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme emir buyuruyor diyor.
Buyurun hocam.
Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim.
Evet hocam.
Ey kulum, kul de ki in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Eğer ki Allah-u Teala muhabbet duyuyorsanız fettebi'uni ya da muhabbet duyduğunuza iddia ediyorsanız fettebi'uni yuhibbukumullah. Bana tabi olunuz ki Allah-u Teala da sizi sevsin. Vallahu yağfiru zunubakum vallahu gafurur rahim.
Evet hocam.
Allah-u Teala sizin günahlarınızı bağışlar. Allah-u Teala çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. İşte bu ayette de anlaşılıyor ki demek ki e, muhabbet aslında itaati gerektiğini e, gereğidir. Yani e, ki otuz birinci ayette de zaten sarahaten söylüyor. Men yuti'ir rasule fakat ata'allah. Kim ki Allah Resulüne itaat ederse muhakkak ki Allah-u Teala itaatte bulunmuş olur.
Evet.
Ee, burada da yani e, demek ki oluyor ki eğer ki gerçekten muhabbet olduğunu, Allah'a muhabbet ya da Resulüne muhabbet olduğunu iddia ediyorsak Allahu Teala'nın kulu olan e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmasını e, gerekiyor. Çünkü sarahaten diyor eğer ki muhabbet, e, eğer ki Allah-u Teala muhabbet etmeyi istiyorsanız bana tabi olunuz. Demek ki Allah-u Teala'nın bizi sevmesine ya da bizi sevdiğinin e, alametinin bilmesinin bir e, şeyi de Allah-u Teala'nın yoluna, sünnetine, Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'e tabi olmanın e, gereğidir. E, Eğer ki biz gerçekten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, muhabbet duyduğunu iddia ediyorsak ya da Allah-u Teala ya da diğer peygamberler ya da diğer ya da Kur'an olsun, diğer semavi kitaplar olsun, bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmadan hiçbir şekilde olmaz.
Evet hocam.
Çünkü bunu bize Allah-u Teala'yı tanıttıran, bize Kur'an-ı Kerim'i tebliğ eden, bize diğer peygamberlerden bizlere bahseden, e, bizlere semavi kitaplardan bahseden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bunu en başta bilmemiz gerekir ki Allah'ın muhabbeti, diğer peygamberlere olan muhabbeti, diğer semavi kitaplara olan muhabbeti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmadan hiçbir şekilde mümkün değildir yani.
Evet hocam.
Ee, gene e, bu muhabbet de ancak itaatla olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gene bir hadis-i şerifinde diyor ki وَالَّذ۪ي بِنَفْسِ وَالَّذ۪ي نَفْسِ بِيَدِ لَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى la yu'minu ahadukum hatta yekunu havahu tabi'an lima ci'tu bi. Yani sizden hiçbiriniz gerçek manada iman etmiş olamaz ta ki benim getirdiğime tabi olmadıkça. Demek ki e, imanın tamamı, kamil bir iman getirebilmenin e, yolu da itaattir yani. E, ayetlerden, e, hadislerden de anlaşıldığı üzerine gene e, itaat da ancak olur.
Değerli hocam, şimdi aslında söylediğiniz ayetlerle zaten Hazreti Allah'ın hem kendisine hem de Peygamber Efendimiz'e olan sevginin birbiriyle bir bağlantısı olduğunu zaten açık bir şekilde izah ediyor.
Evet.
Sizin de özellikle okuduğunuz ayet, ayet-i kerimeler üzerinden baktığımız zaman şöyle de bir durum söz konusu aslında hocam. Başka bir yönüyle de girmek istiyorum. Yani konuyu biraz daha açmak istiyorum. Hani e, sahabe-i kiram e, diyor ya Hazreti Peygamber e, sallallahu aleyhi ve selleme, bizim anımız da babamız da canımız da sana feda olsun ya Resulallah. Aslında bu o muhabbetin bir gereği değil mi? Hani sizin de söylediğiniz ayetler ışığında baktığımızda. Biraz daha açarsanız seviniriz hocam.
Tabii zaten e, tabii zaten eğer e, hani gene başka bir ayet-i kerimede diyor ya İnna Allah iştara minel mümine enfusahum Tevbe suresinde yanılmıyorsam İnna Allah iştara minel mümine enfusahum malen bi enne lehumul cennet.
Buyurun.
E, bir de bunu e, Arapça şimdi yani Allah Teala bunları satın almış zaten. Müminlerden canı, canlarını, mallarını onlardan cennet karşılığında onlardan satın almış. Yani bir mümin canıyla, malı, malıyla Allah ve Resulünün yolunda kendisini feda etmesi lazım. Gerçek manada iman ya da imanın kamil olduğunu iddia ediyorsa bunların olması lazım. Yani zekat vermede olsun, ibadette olsun, taatte olsun, her yönüyle kendisini feda etmesi lazım. Yani eğer e, bollukta Allah e, hani Allah şey diyor ya işte eğer bollukta şey olursa Allah-u Teala tamam da ama bir darlık geldiğinde Allah-u Teala bir küsme şeyine girse ya da Allah-u Teala niye beni bu duruma soktu falan gibisinden başkası yok muydu? Yani Allah, kaderi kabul etmeme gibi durum söz konusu oluyor. Bu olmaz yani darlıkta da bollukta da Allah-u Teala'nın e, muhabbeti olmaz. Zaten eğer muhabbeti olduğunu iddia ediyorsa e, bir insan Allah'a olan muhabbeti olduğunu iddia ediyorsa her yönüyle e, onu kabullenmesi lazım. Hani Mevlana e, şey Hazreti Mevlana diyor işte e, hoştur senden gelen ya gonca gül e, yahut diken ya hayattır yahut kefen, narın da hoş, nurun da hoş, lütfun da hoş, kahrın da hoş.
Evet.
Bunu en güzel şekilde bir şekilde bize beyan ediyor yani. Demek ki Allah-u Teala her yönüyle kabullenmek yani muhabbet olduğunu iddia ediyorsak ve Resul'ün onun e, yolundan meşakkat çekeceğimize, Allah'a muhabbeti eğer iddia ediyorsak sadece bollukta değil, darlıkta da eğer bir musibet başımıza geldiğinde yani bir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biz başka bir hadis-i şerifinde işte aceben li emril mümini inne emrehu kulluhu hayrun ve leyse zâke li ahadin illa lil mümin in asabethu sarra şekere fekâne hayran lehu ve in asabethu darra sabara fekâne hayran lehu.
Evet.
İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu bize beyan ediyor. Bir müminin hayatının nasıl olması gerektiğini bize en güzel şekilde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize beyanda bulunuyor. Diyor ki işte müminin başka hiç kimsede bulunmayan e, acip bir durumu, bir hali vardır.
Evet hocam.
İşte diyor eğer ki bir bolluk gelse bunu Allah-u Teala'dan mün'imini hatırlar, Allah'tan bilir, şükreder.
Evet.
Bunun için hayır olur. Yok eğer ki bir musibet ona isabet ederse, başına bir bela, bir musibet, bir felaket gelse bunu da Allah'tan bilir, sabreder ve dolayısıyla bu da onun için hayır olur.
Gelirse.
Yani neticede e, hayatı hep hayırla e, geçmiş olur. Yeter ki e, bunun bilincinde olsa, kulluğun şuurunda olsa hayatın her anı onun için bir e, hayır olur inşallah.
Amin inşallah hocam. Değerli hocam, şimdi örneklendirmek gerekirse Hazreti e, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hani Hazreti Allah'ın emir ve yasaklarını bildiren bir e, kul sonuçta. O da bizim gibi bir insandı.
Evet.
E, fakat e, bizi yani aram yani bizim e, kendisiyle yani o zamanki insanlarla kendisini ayıran en önemli özellik zaten kendisinin bir peygamber oluşuydu. Fakat e, hani e, sizin de dediğiniz gibi aslında gönülden bağlanması hani Hazreti Peygamber'in peygamber olmadan önceki hayatında da insanlar arasındaki o muhabbeti, o gönül bağlılığı devam ediyordu.
Evet.
Fakat e, Hazreti Peygamber e, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik ilanından sonra insanlar e, hani o zamanki sahabeler nasıl bir e, bakış açısına sahiptiler Hazreti Peygamber'e nazarında özellikle diyeyim. Yani bunu örneklendirmek gerekirse sahabeler üzerindeki herhangi bir örneklerime yapabilir misiniz?
E, bunu mesela e, şey olayında Zeyd bin Desine e, radıyallahu anh bunun e, bize çok güzel bir şekilde örnek olur.
Evet hocam.
E, Raci olayında malumunuz e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte e, Bedir Uhud Harbi'nden sonra, savaşından sonra e, diğer kabileler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sellem'den sahabe istiyor. İşte kendilerini dini İslam'ı öğretecek e, öğretmenler talep ediyor.
Evet.
Pe- Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu e, değişik rivayetler var. İşte sayısında her ne kadar e, rivayetler değişik olsa da bazılarına göre sekiz, bazılarına göre on, on iki falan. E, bunların içerisinde Zeyd bin Desine var, Habbab bin Eret var mesela. E, işte e, bunlar gelip e, götürüyorlar. Kendi e, daha doğrusu davet ediyorlar. E, yolda bunlara pusu koyuyorlar. Raci olayı deniliyor. Bu e, siyer kitaplarında Raci olay hadisesi diye e, malumdur.
Evet.
İşte e, belli sahabeleri zaten şehit ediyorlar. Bunların içerisinde e, Zeyd bin Desine ile Habbab bin Ered'i esir, Habbab bin Ered'i esir olarak alıyorlar. E, Zeyd bin Es, Zeyd bin Desine'yi birkaç gün işte hapis ederek e, yemekten, içmekten kesiyorlar. Daha sonra onun harem bölgesinin dışına çıkartarak onu e, intikam işte Uhud'dan e, bunu satın alan aslında Safvan bin Umeyye, Umeyye bin Halaf'in oğlu yanılmıyorsam, e, bunu satın alıyor ki babasının ya da akrabasının e, intikamını ondan almak için e, onu bir şekilde idam edecek, öldürecek.
Evet.
E, ona bu e, şekilde bir e, soruda bulunuyor, sualde bulunuyor. E, tabii Zeyd bin Desine artık e, dünyevi hayatın son bulacağını anladığı vakit e, iki rekat e, namaz kılıyor.
Evet hocam.
Ve zaten bu eğer bir insan ölümünün geleceğini anladığı vakit iki rekat namaz kılmak da sünnet olduğunu bir şiarıdır.
Evet hocam.
Diyor Peygamber şey, Zeyd bin Desine radıyallahu anh e, artık idam edileceğini anladığı vakit Safvan bin Umeyye ona şöyle bir sual yöneltiyor. Diyor e, ey Safvan, şey ey Zeyd bin Desine, ister miydin senin yerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olsaydı da sen bugün e, kendi ailenin içerisinde olsaydın, e, hayatına devam etseydin? Zeyd bin Desine tarihe altın harflerle geçecek şu cevapta bulunuyor diyor. E, vallahi diyor e, Allah'a yemin olsun ki değil ki diyor benim şu an evde olup onun burada olması diyor, yeter ki onun ayağına bir diken dahi batmasın, ben canımı feda etmeye hazırım ve bunu gönül hoşluğuyla da e, arzu ediyor yani.
E, bu bunun en güzel örneği ya da Gazvetül Usra, işte Tebük Seferi diye meşhur bilinen Gazvetül Usra, Tebük Seferi mesela.
Evet hocam.
Peygamberimiz işte sahabelere e, sorduğunda işte bugün Allah için e, neyi, neyi infak ettin? E, işte Hazreti Osman işte üç yüz deveyi bine, yükleriyle beraber Allah ve Resul'ün yolunda infak ettim diye cevap vermeleri ya da Hazreti Ömer'e aynı sualı yönelttiğinde Hazreti Ömer radıyallahu anh ya Resulallah ben evime sadece ihtiyacım kadar bıraktım. İhtiyacımın dışındaki her şeyi bugün Allah ve Resul'ün yolunda sarf ettim. Ee, Peygamberimiz Hazreti Ebubekir'e yönelttiğinde ya Resulallah bugün evime sadece Allah ve Resulünü bıraktım. Onun dışında yani sadece Allah ve Resulünün rızasının talebini ona bıraktım. Onların muhabbetini onlara bıraktım. Onun dışında neyim varsa yoksa bugün Allah yolunda sarf ettim. Bunlar, buralarda da anlaşılıyor ki işte sahabeler niçin ümmeti arasında Peygamberimiz, hani Peygamberimiz diyor İnnallah ihtareni ve ihtareli ashabi femen sebben fe aleyhi la'netullahi vel melaiket ven nas ecmain. İşte Allah Teala beni seçmiştir. Beni seçtiği gibi benim için sahabeleri de seçmiştir. Yani belli kimsenin her bir sahabe Peygamberimiz bu yolda, bu meşakkatli davada onun yolun arkadaşıydı. İşte kim ki Allah Teala beni seçtiği gibi bana sahabeler de seçmiş. Kim onlara nauzubillah Allah muhafaza etsin onlara söverse, kötü bir şey isnat ederse Allah-u Teala'nın laneti, meleklerin laneti ve bütün insanların, insanların laneti onların üzerine olsun diye Peygamber sallallahu başka bir hadisinde vardır. Yani orada da anlaşılıyor Peygamberimiz demek ki sahabeler her birisi Peygamberimizin yolun yolcusunda ona arkadaşlık olarak Allah tarafından seçildiğinin bir göstergesidir yani.
Ki zaten hocam devam olarak hani Hazreti Peygamber hadis-i şeriflerinden bir tanesinde diyor ki benim sahabem, yol arkadaşlarım birer yıldız gibidir.
Evet.
Hangisine tutunsanız mutlaka bana ve Allah'ın dinine ulaşacaksınız diye hadis-i şerifleri var kendilerinin zaten.
Evet.
Ee, değerli hocam, e, son olarak şöyle bir sorum olacak. Yani hem Hazreti Allah'a, Hazreti Peygamber'in bağlılığı açısından ayetler okudunuz. Hem Hazreti Peygamber'e sahabelerin e, bağlılığı açısından hem hadis-i şerifler hem kıssalar anlattınız.
Evet.
E, şimdi de hocam e, bizlerin Hazreti Peygamber'e olan bağlılıklarını örnek alacak şekilde sahabelere nasıl bağlamamız gerektiği hakkında bizlere birkaç tavsiyede bulunabilir misiniz?
Yani ben e, aslında bir ayet diyor فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُ فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا. İşte diyor e, yemin olsun ki onların durum arz ettikleri gibi, düşündükleri gibi değil. Allah yemin olsun ki Onlar gerçek manada iman etmiş olamaz ki ta ki seni ihtilafa düştüğü şeylerde seni hakim kılmadıkça. Bir de e, sonra kendi nefisleri içerisinde bir daralma, bir sıkıntı, yani gönül hoşnutluğuyla o senin hükmettiğin şeyi kabul etmeleri gerekti.
Evet hocam.
Ve yusellimu tesbide tes, tamamen tam tamamen bir teslimiyet göstermeleri e, gerektiğini bize ifade ediyor. Yani burada da anlaşılıyor ki demek ki tam bir iman olabilmesi için e, her e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kendimize hakim kılmayı ve bize emrettiği şeylerde de e, Allah ve Resul, Allah Allah Resulü'nün e, emrettiği şeyi gönül hoşnutluğuyla kabul etmeyi ve bunu kabul ettikten sonra tamamen yaşayabilmeyi e, gerekmektedir. Çünkü başka bir ayet-i kerimde diyor ama kana li mümin ve la müminetin ve ma kana li mümin ve la müminetin izâ qadallahu ve resulü emren en yekûne minel hayr.
Evet hocam.
Allah Teala ve Resulü bir mümin hakkında bir e, şeyi hükmettiğinde onlara bir seçme hakkı yoktur. Yani eğer Allah Teala bize bir şey e, emrettiyse ya da bize bazı şeyleri alıkoyduysa onlara en güzel şekilde temessük edip yapışmaktır. O Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'e yapışmaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet-i seniyesine tabi olmaktır. Bu da e, muhabbet olduğunu eğer iddia ediyorsa bunları yapmamız gerekiyor. Zaten e, Peygamberimizin sünneti şey olmadan da e, bir muhabbet iddiasında bulunmamız pek samimi olmayacaktır yani.
Ee, hocam çok teşekkür ederiz. Ee, tabii arkadaşlar, dinleyen arkadaşlar varsa, e, olan arkadaşlar özellikle bu konu üzerinde sormak istediğiniz bir soru varsa soruları alalım. Ee, tabii sorularını yazmak isteyen arkadaşları bekleyene kadar e, sizin e, üzerinde durduğunuz konu üzerinde birkaç e, kelam etmek isterim işin aslı. Çünkü hakikaten de konu çok güzel bir konu ve çok geniş bir konu. Çünkü e, Hazreti Peygamber e, sallallahu aleyhi ve selleme eğer ki biz bağlıysak, kendisinin yaptığı bir tebessüm bile sadaka ise bizim tebessümü sevmediğimiz, nefret ettiğimiz bir insana, hatta mümin olmayan bir insana bile o tebessümü göstermemiz gerekiyor ki kendimiz açısından bir sadaka olsun.
Evet. Ee,
Ee, evet buyurun hocam. Bir şey diyeceksiniz, ekleyecekseniz.
hocam ben şöyle yani bu konumuzda da anlaşılıyor. Yani bazen günümüzde de çok meşhur oluyor. İşte Peygamberimiz olmadan Kur'an'a sadece Kur'an'la yetinmek, e, hadis-i şerifi bu hani buralarda ayetlerde de anlaşılıyor. İşte فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنَ gerçek manada iman etmiş olmazlar. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere kendi hilafa düştükleri yerde seni hakem kılmadıkça. Demek ki burada da anlaşılıyor ki özellikle bu bize bir cevap yani Hani belki peygamberimizi kabul etmeyenler, yani hadiste de işte zaten peygamberimizi kabul etmeyenler hadisini de kabul etmezler ama ayeti kerimelerde bu mevcuttur.
Evet.
Yani demek ki Peygamberimiz hani Kur'an'ı peygamberimizden koparmak mümkün değil. Peygamberimiz Allah-u Teala'dan ya da diğer peygamberlerden, diğer semavi kitaplardan koparmak hiçbir şekilde Kur'an'ın ayetlerinde de anlaşıldığı gibi hiçbir şekilde mümkün değildir. Eğer gerçekten biz samimiysek imanda, İslamiyet'te, kullukta, muhabbette, marifette e, Peygamberimizi hiçbir şekilde Kur'an'da koparamayız. Yani e, zaten e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın canlı bir örneğidir yani.
Evet.
Canlıdır yani.
Evet. Evet.
Hani Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a annemiz bunu en güzel şey zaten bunu beyanda bulunuyor yani.
Ee, değerli arkadaşlar, hocamızın da üzerinde durduğu aslında hani bu son zamanlarda yani YouTube'da olsun, Instagram'da olsun değişik mecralarda bazı hocalar veya hoca zannedilen kişilerin kullandığı bazı kelimeler var. İşte e, Kur'an-ı Kerim tek başına anlaşılması gereken bir kitap olarak düşünüldüğü. O zaman peygamberler ne gerek var diye soru sorulur. Hocamızın da değindiği gibi. Değerli arkadaşlar, son bir söz bitirmek istiyorum. Değerli hocamıza tabii en son sözü bırakacağız. Son sözlerini almak için. E, alimlerden birisi, daha doğrusu evliyalardan birisine, dervişin birisi gidip soruyor. Diyor ki e, işte e, üstadım diyor, biz Allahu Teala'ya iki cihanda da nasıl e, teslim oluruz? Nasıl bir bağlılığımız olur? Nasıl yapabiliriz bunu? Diyor ki Hazreti Allah'ın sevgisini, sevgisinin dışında hiçbir sevgiyi kalpte barındırmayarak diyor. Peki diyor bu bunu hani derviş tekrar söylüyor, diyor ki e, böyle bir şey mümkün değil diyor. Yani ya yapamazsak böyle bir şey, beceremezsek diyor, o zaman diyor Allah'ın sevgisinin dışında sevgisini barın, hiçbir sevgiyi barındırmayan kullarıma, Allah dostlarına e, sevgi besleyin, muhabbet besleyin. Yani bugünün e, o Allah dostları hani bildiğimiz veya bilmediğimiz, hani sonuçta Hazreti Allah'ın e, elbette e, hani diyor ya Allah'ın dostları vardır zaten ayet-i kerimede de zaten belirtildiği gibi. Bunun için değerli arkadaşlar, değerli dostlar, değerli mümin kardeşlerim, bu konuda da hani Allah'a daha yakın olduğunu düşündüğümüz insanlara muhabbet besleyelim. Gerek amellerimiz açısından, gerek konuşmalarımız açısından gerçekten de bu çok çok önemli. Yani e, herhangi bir arkadaş bizi Allah'ın ve Resulüne olan bağlılığımızdan bizi uzak edebilir, ırak edebilir. Ama herhangi bir arkadaşımızı, dikkat ettiğimiz bir arkadaşımız bizi Allah'a ve Allah'ın Resulüne olan sevgiye daha da yakınlaştırabilir. Değerli hocam, e, benim söyleyeceklerim bu, bunlar. E, sizde son olarak söyle, söylemek istediğiniz bir şeyler varsa e, bitirelim biz bu şekilde.
Ee, ben şununla bir e, Said Nursi Hazretleri'nin bir sözü var. Yani biz hani Allah-u Teala ve Resulüne, Kur'an'a, peygamberlere falan muhabbette bulunalım falan.
Evet.
Bu demek olmuyor ki işte sevdiklerimizi, annemizi, babamızı ya da yakınlarımızı sevmeyelim. Sevelim ama sevgide, mertebede hani çok güzel bir beyanda bulunuyor. İşte bir insan en evvel muhabbetini Allah'a verirse onun muhabbeti dolayısıyla Allah'ın sevdiği her şeyi sever ve mahlukata taksim ettiği, yani taksim ettiği muhabbeti Allah'a olan muhabbetine tenkis değil, yani azaltmaya sebep olmaz, belki tezyid eder, e, ziyadeleşmesine, fazlalaşmasına sebep olur. Yani eğer ki biz en başta muhabbeti Allah ve Resulüne e, verdikten sonra artık e, anneye olsun, babaya olsun ya da sevdiklerimiz olsun ya da eşi olsun, dosta olsun, arkadaş olsun, kime olsun artık onu Allah ve Resulü'nün muhabbeti, dolayısıyla muhabbetimiz o e, minimalde olacak. Yani eğer kinimiz olsa, nefretimiz olsa Allah ve Resulü'nün eğer bir hasleti, bir e, kötü bir durumu varsa onun o hasletine nefret ederiz.
Evet.
Onun şahsına değil ya da e, ya da Allah ve Resulü'nden uzak olduğu için ondan nefret ederiz. Yani o zaman şöyle bir şey var. Yani biz e, aldığımızı da sevdiğimizde Allah için severiz. Aldığımızı da Allah için aldığımızda, verdiğimizde de Allah için verirse inşallah kemal imana e, erişmiş ola, e, oluşacağız inşallah.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu zaman zarfında bize e, hem ayetler ışığında hem hadisler ışığında bizlere birkaç örnek verdiniz. Allah razı olsun. İnşallah Rabbim verdiğiniz örnekler ışığında e, Hazreti Allah'a ve Peygamberine olan sevgimizi daha da e, perçinleştirir inşallah hocam. E, değerli zamanınızı bize ayırdığınız için çok çok teşekkür ederiz. Değerli arkadaşlar, size de çok çok teşekkür ederiz. Yani e, ilgiyle dinleyip, takip edip e, sıkılmadan e, özellikle devamlı bizlerin canlı yayınlarını, sohbetlerini dinleyen arkadaşlara çok teşekkür ederiz.